Geliyoruz. Medeniyetlerin beşiği, Ege'nin üreten gücü, girişimciliğin başkenti, kadim şehir Uşak için geliyoruz. Alın teri dökerek, emeğin hakkını vererek, üretime ve ticarete katkı sağlayan, araştıran, geliştiren, üreten hemşehrilerimizin bereketine bereket katmak için geliyoruz. Yeni yönetim anlayışımızla omuz omuza geliyoruz. Uşak Deri Karma Organize Sanayi Bölgesi'ne yeni bir soluk getirmek, düzenli bir sanayi bölgesi, modern bir yerleşke, daha çevreci bir sanayi oluşturmak için geliyoruz. Sanayimize ve sanayicimize değer katmak, bölgemize güç kazandırmak için çok güçlü geliyoruz. Uğur Karaca, Uşak Deri Karma Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkan Adayı.